Bu videoda depoya giriş yöntemlerinden biri olan satın alma irsaliyesi ile depoya giriş yöntemini inceliyor olacağız. İlgili uygulamaya iki farklı menüden erişebiliriz. Birincisi stok menüsünden satın alma giriş işlemleri, tedarikçi irsaliyesi ile depoya giriş fişi veya diğer bir yöntem satın alma menüsü, irsaliyeler, faturalar, gider makbuzları, tedarikçi irsaliyesi ile depoya giriş ile aynı uygulamaya, aynı pencereye girilebilir. Pencere açıldıktan sonra detayları inceleyelim. DinamoERP Plus'ın diğer uygulamalarında olduğu gibi yeni butonuna tıklanarak yeni bir evrak alınır. Gelen malzemenin hangi depoya gideceği belirtilir. Örneğin bu örneğimizde ham madde depoya gidiyor olsun. Hangi tedarikçiden geldiği seçilir. Ve gelen malzemeler aşağıdaki gridli yapıya tek tek satır satır eklenir. Örneğin vida geldiğini varsayalım. Kilo cinsinden gelmiş olsun on kilogram. Bakın burada stok miktarı beş bin adet diye dönüştürdü. Neden böyle yaptı? Bunu hemen inceleyelim. Bunun için ilgili kalemin stok kartına gidelim. Bu kalemde bu parçanın adet bir birimi cinsinden hareket edeceğini tanımlamışız ve ürün ağacında da adet olarak kullanmışız. Birim dönüşümün de burada ek tanımlarda beş yüz tanesinin bir kilo olduğunu belirtmişiz. Bu dönüşümün satış ve satın alma evraklarında geçerli olduğunu da seçmişiz. Dolayısıyla bu tanıma bağlı olarak bir kilosunda beş yüz adet varsa on kilosunda beş bin adet olacak şekilde kendisi dönüşümü yapmış oldu. Hemen sağ tarafta irsaliyenin üzerinde bir takım bilgilerin girilebileceği alanlar oluşturulmuş. Burası tabi isteğe bağlı. Burada diğer bir not, önemli nokta lot ve seri numaralarının girişi. Özellikle lot numarası üretimde takip için önemli bir husus. Dolayısıyla depocunun bu alanı boş bırakmamasını istiyor olabilirsiniz. Hataya mahal vermemek için bu alanın girişini zorunlu yapabiliriz. Örneğin şu an kaydet butonuna bastığım zaman herhangi bir değer girilmemesine rağmen lot numarası ile ilgili kayıt işlemini yaptı. Bunu zorunlu kılmak için stok kartına giriyoruz.
Ek tanımlar ikiden burada stok girişlerinde belirtilmesi zorunlu alanlar diye bir seçenekler var. Buradan biz lot numarası muhakkak girilsin deyip kaydete bastığımız zaman şöyle geri dönelim. Ee, şunu tekrar kopyalayalım. Değişiklikleri algılaması için tekrar bir giriş yapalım. on kiloydu. Şimdi mesela kaydet butonuna bastığım zaman gördüğünüz gibi böyle bir hatayla karşı karşıyayız. Stok kartındaki tanımlamaya göre lot no alanın doldurulması zorunlu. Kayıt işlemini gerçekleştirmedi. Şöyle bir lot numarası girelim. Tarih bazlı olsun mesela. Şimdi kaydedecektir artık. Evet, kayıt işlemi gerçekleşti. Diğer bir nokta, satır bazlı kalem kalem girerken her kalemin farklı depoya gidebileceği kurgusu. Bunu da yapabiliyoruz. Örneğin yukarıda biz depoyu ham madde depo olarak seçtik ama şu kalem ham madde A depo, şu kalem ham madde B depo gibi farklı farklı yerlere gidiyor olsun. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle yine aynı e, stok kaleminden şundan farklı bir lot numarası ile giriş yapayım. Şöyle lot numarasını değiştirelim. yirmi kilo gelmiş olsun bu sefer. Başka bir kalem. Başka bir kalemden yine otuz kilo girmiş olsun. Şimdi şöyle sağa doğru ilerlediğimiz zaman satır için belirtilen depo kodu karşımıza çıkar. Buradan her satır için farklı depo tanımlamamız mümkün. Örnek veriyorum, bu stok kalemi için diyelim ki şöyle imalat depo, bu stok kalemi için yarı ürün deposu gibi farklı farklı depolara giriş yapabiliriz. Eğer bu alan boş bırakılmışsa direkt yukarıdaki yukarıda belirttiğimiz, yani burada belirttiğimiz ham madde depo bütün satırlar için geçerlidir. Satın alma irsaliyesiyle depoya giriş yaparken depoyu bu şekilde seçebildiğimiz gibi depo içerisindeki lokasyonunu bile en ince detaya kadar buradan seçebiliyoruz. Örneğin stok kartında da var olan bir özellik bu. dört ayrı kategori oluşturulmuş. Örneğin ham madde deponun birinci sırasının raf birinin işte buradan devam edebilir. Üçüncü kolonunun beşinci satırındaki sırasındaki alana bu gelen malzeme indirilmiştir şeklinde daha detaylı bir kayıt işlemi yapabiliyoruz.
Bu uygulamayı incelemeye devam ediyoruz. Şimdi depo mevcutlarını inceleyelim. Sağ tıkladık ilgili kaleme. Depo mevcutları linkine tıkladık. Bakın burada on beş bin adet rezerve miktar görünüyor. Serbest değil. Yani üretimde kullanılamaz. Neden? on bini burada, beş bini de farklı lotta. Neden? Çünkü kalite kontrolden henüz geçmemiş. Henüz beklemede görünüyor. Bunun kullanılabilmesi için üretimde evet yeşil olan evet seçeneğinin seçilmesi lazım. Tabii bunu kalite kontrol sürecine entegre edebiliriz, bağlayabiliriz. Kalite kontrolden onay geldikten sonra e, bu e, kullanılabilir hale gelir. Şimdi burada şöyle bir detay var. E, kalite onayı bekleyen malzeme deposu, yani yukarıdaki zorunlu olan deponun dışında iki farklı depo girişi daha var. Diğeri de kalite onayı reddedilen malzeme deposu. Burası isteğe bağlı. Örneğin e, işletmenizde şöyle bir kurgu var. Satın almak için satın alma siparişi verdiğiniz malzemeler tedarikçiden geldikten sonra depoya girmeden önce e, geçici kabul depo diye bir alanınız olduğunu varsayalım. Önce buraya geliyor. Kabul edilirse yukarıda belirtilen şu depoya, yani bizim örneğimizde ham madde de depoya giriyor. Eğer reddedilirse de örneğin kalite red depo diye bir deponuz var. Buraya giriyor olduğunu varsayalım. Şimdi depo mevcutlarına baktığımız zaman şu an e, kaydete basalım. Mesela herhangi birine depo mevcutlarına bakalım. Bakın giriş kabul deposunda şu anda. Az önce tanımladığımız için on beş bin adet giriş kabul deposunda var. Mesela şuna da bakalım. Ayrı bir kalem bu. Bu da on beş bin adet giriş kabul deposunda. Şunların hepsi şu an giriş kabul deposunda. Şimdi üçüne de ayrı ayrı örnek verelim. Örneğin birisi kabul olsun. Yani ham madde depoya gidecek. Diğeri beklemede kalsın ve şu da red olsun. Şu şekilde kaydedip depo mevcutlarına tekrar bakalım. Red olan nereye gitmesini bekliyoruz? Şurada tanımladığım red, e, kalite red depoya gitmesini bekliyorum. Hemen bakalım depo mevcutlarına. Tam da beklediğimiz gibi gördüğünüz gibi kalite red depoda on beş bin adet bulunuyor. Kabul edilen ham madde depoya gidecek. Bakalım. Evet, ham madde depoda beş bin adet serbest bir şekilde kullanılabilir üretimde bir şekilde görünüyor. Sarı olan henüz kalite kontrolden geçmemiş olan e, giriş kalite depoda on bin adet rezerve bir şekilde görünüyor. Diğer bir nokta, girişte otomatik temel birime çevrim diye bir seçenek var. Şu an varsayılan olarak hayır seçili. Evet seçilirse ne olur? Etkisi nedir? Beraber inceleyelim. Yine mesela şunun depo mevcuduna bakalım. Depoda bakın e, şu an on kilogram olarak görünüyor. Ham madde depoda on kilogram. Oysa ki ben bunu ürün ağacında adet olarak tanımlamıştım ve üretimde adet olarak kullanıyordum. Ama depoda şu an kilogram olarak görünüyor. Şimdi bunu çevrilsin miyi evet'e çevirdiğim zaman ve kaydettiğim zaman tekrar bakalım depo mevcutlarına.
Evet, artık depomda beş bin adet olarak görünüyor. Stok kartında belirttiğim birime, belirttiğim şekilde çevrilmiş oldu otomatik olarak. Bu seçeneğin etkisini de böylece incelemiş, görmüş olduk. Bu ekranı, bu uygulamayı incelemeye devam ediyoruz. Şimdi de e, satın alma irsaliyesiyle depoya giriş fişinde Feature Option özelliği nasıl kullanılır ona bakalım. Örneğin e, H M D B Y kodlu e, şase boyasının e, geldiğini, satın alma işleminin yapıldığını ve giriş kalite kontrole ulaştığını gördük ve biz bunu depoya girişini yapacağız. Fakat bu e, ham maddenin farklı konfigürasyonları var, renkleri var. Hatta stok kartına giderek daha önce tanımlanmış bu konfigürasyonları beraber inceleyelim. Stok kartına geçiyoruz ilgili stok kalemi için. Buradan bu malzeme için konfigüratör seçeneklerine geliyoruz. Bakın burada e, renk olarak turuncu ve yeşil konfigürasyonların olduğunu görüyoruz. Yani aynı stok kodu için farklı alternatifler tanımlamışız. Peki gelen e, satın alma siparişiyle gelen bu malzeme hangi renkten, depoya hangi renkten giriş yapılacak? Bunu nasıl seçeceğiz? Şöyle yine sağa doğru ilerliyoruz. Karşımıza Feature Option kolonu çıkıyor. Buradan F üçe basıyoruz. E, gördüğünüz gibi o kalem için tanımlanmış e, Feature Option özelliği karşımıza çıktı. Buradan seçiyoruz. Örneğin gelen e, ham madde turuncu renkte olsun. Kapatıyoruz. E, kaydet işlemini yapıyoruz. Tabi lot numarasını girmediğimiz için hata verdi. Şöyle hemen bir e, lot numarası yapıştıralım bunlara da. Kaydete bastık. E, miktar girmemişiz bu sefer de beş kilogram. Kaydete bastık. Evet, kayıt işlemi başarıyla tamamlandı. Şimdi tabi E R P sistemlerinin doğası gereği e, süreçlerin birbirine ucuca bağlantılı olması gerekir. İdeal olan budur. Yani ben şu anda satın alma irsaliyesiyle depoya giriş yapıyorsam bunu neye göre yapıyorum? Daha önce açtığım satın alma siparişlerine göre yapıyor olmam lazım. Yani daha önce açtığım satın alma siparişleriyle bağlantı kurarak ilerlemem lazım. Fakat şu an ben manuel bir şekilde satın alma siparişlerinden bağımsız bir şekilde giriş yapmış oldum. Bir sonraki videoda daha önce açtığımız satın alma siparişleriyle bağlantı kurarak giriş nasıl yapılır onu inceliyor olacağız.